19. Yüzyılda Osmanlı Devleti'nde Kürdistan Eyaleti 1847-1867. Osmanlı Devleti Kürtlerle temasa geçtiği ilk günden itibaren yaşadıkları coğrafyayı Kürdistan olarak tanımlamıştır. Padişahlar başka hükümdarlara gönderdikleri mektuplarda hakim oldukları toprakları sıralarken Kürdistan ismini de sıklıkla dile getirmişlerdir. Bu döneme ait sayısız belgede Kürdistan, Kürdistan ülkesi, Kürdistan beyleri gibi tabirlere bolca rastlarız. Zaten bir imparatorluk olarak Osmanlı Devleti zamanın ruhuna uygun bir biçimde farklı ülkeleri, toprakları ele geçirmekle övünmektedir. Osmanlı hakimiyetinde Kürdistan yapılan anlaşma gereği yaklaşık 300 yıl Kürt beyleri tarafından yönetilmiştir. Tanınan ayrıcalıklar nedeniyle Kürdistan'ın bazı kısımlarına 1850'li yıllara kadar tek bir devlet memuru dahi ayak basmamıştır. Stratejik konumu, hususiyetle İran ve Rusya ile sınırdaş olması Kürdistan'da özel bir yönetim kurulmasını beraberinde getirmiştir. Kürdistan beylerinin ayrıcalıkları 1847 tarihinde Bedirhan Bey isyanının yenilgisi ardından son bulmuştur.
Kürt hükümetleri artık özerkliğin de ötesinde, yani Kürt hükümetlerinde devlet o bölgeye hiç karışmaz. Bir tek memur bile girmez oraya. Kürt hükümetlerinin böyle bir kendilerine özgü özerk bir yapıları vardır. Devlet diyor ki artık bu sistem bitmiştir. Hepiniz merkeze bağlı olacaksınız. Ben buraya valiler atayacağım. Siz güzel güzel vergilerinizi valilere vereceksiniz. O işte erkekler de askere gelecek. Yani yeni bir merkezi sistem kuracağız diyor. Tabii ki Kürt mirlikleri, orada yüzyıllardır bulunan Kürt emirlikleri buna karşı çıkıyorlar. Ve 1810 ile aşağı yukarı 1847 arasında Kürdistan'da Osmanlı Devleti ile Kürtler arasında, Kürt emirlikleri arasında büyük bir iç savaş yaşanıyor. Yani buna iç savaş demek sanırım abartılı olmaz. Çünkü Osmanlı Devleti bölgeye bu süreçte 2-3 tane büyük Kürdistan seferi yapıyor. Ve bunların adını da Kürdistan Seferi olarak koyuyor ve büyük ordusunu gönderiyor buradaki mirlere karşı. Bunlardan işte en önemlilerinden bir tanesi de Osmanlı Devleti'nin Emir Bedirhan'a karşı yürüttüğü seferdir. İşte 1846 yılında meşhur Büyük Kürdistan Seferi. Zaten belgede de Takvim-i Vekai'de yayınlanan Kürdistan Eyaletinin kuruluşu belgesinde de işte Büyük Kürdistan Seferi olarak adlandırılıyor bu sefer. Büyük Kürdistan Seferi başlatılıyor ve bu sefer sonucunda da Bedirhan Bey yenilgiye Evrah Kalesi'nde sıkıştırılıyor ve yine kendi yakınından Ezdinşer başta olmak üzere kendi yakınından insanların da biraz Osmanlı'nın yanına geçmesinin de etkisiyle bu isyan başarısızlıkla sonuçlanıyor.
İsyanın bastırılmasını takiben 14 Aralık 1847'de Kürt beylerinin hakimiyetinin son bulduğu bölgede Kürdistan eyaletinin kurulması kararlaştırılmıştır.
Ve 1847 yılında Osmanlı Devleti Kürdistan'ı artık emirlikleri, yurtluk, ocaklık bu eski sistemi tamamen bitiriyor. Kürt emirliklerine tamamen son veriyor ve bölgede Osmanlı merkezine bağlı bir Kürdistan eyaleti kuruyor. İlk kez Kürdistan adı altında 1847 yılında bir eyalet kuruluyor. Hatta işte meşhur hikayedir. Seferden dönenlere bir Kürdistan madalyası yapılıyor. İşte altın ve gümüşten bu madalyalar veriliyor ki bu madalyaların birkaç tanesi şu anda İstanbul Arkeoloji Müzesi'nin sikkeler kataloğunda da var.
Bir yüzünde dönemin padişahı Abdülmecid'in mührü bulunan Kürdistan madalyasının diğer yüzünde dağların tasvir edildiği kabartma resmin üstünde Kürdistan sene 1263 yazmaktadır. Miladi takvimle 1847 yılında basılan bu madalya savaşa katılan kişilere rütbelerine göre altın ve gümüş olarak verilmiştir.
Osmanlı Devleti bölgedeki Kürt hükümetlerini tasfiye ettikten sonra Kürt coğrafyası ki kendi coğrafyası olarak kabul ediyor. Bu Kürt coğrafyasını toparlayacak, bölgedeki aşiretleri toparlayacak, bölgeyi merkeze bağlayacak bir idari yapı kuruyor. Ve bu yapıya da yüzyıllardır kullandığı gibi yani Evliya Çelebi, Naima, bütün Osmanlı kronik, yani kaç tane kronik yazarı varsa Osmanlı vakanüvislerinin, bürokrasisinin, işte Kanuni'den bilmem kime kadar hepsinin fermanlarında Kürdistan o dönemde alelade işte kullanılan bir coğrafyanın, Kürtlerin yaşadığı coğrafyanın adı. Dolayısıyla da Osmanlı bundan ne en ufak bir siyasi çekince duyuyor, ne en ufak başka bir düşünce var. 1847'de Mirler tasfiye edildikten sonra bölgeyi işte merkez Diyarbakır olmak üzere. Önce Ahlat mı yapalım, işte Diyarbakır mı yapalım diye düşünüyorlar. Ama Diyarbakır biliyorsunuz çok eski zamanlardan beri bölgedeki aslında en büyük şehirlerden bir tanesi. Hem ekonomik olarak hem siyasal olarak hem kozmopolit yapısı gereği Diyarbakır'ı başkent olarak seçiyorlar. Bütün işte sancakları da Diyarbakır vilayetine bağlayıp bir Kürdistan eyaleti kuruyorlar.
Kürdistan Eyaleti'nin kuruluşu 14 Aralık 1847 tarihinde dönemin resmi gazetesi olan Takvim Vekai'de yayınlanan kararla ilan edilmiştir. Kararda eyaletin kuruluşu şöyle izah edilmektedir. Takvim-i Vekai'nin bundan önceki sayılarında da yazılmış olduğu gibi bir süreden beri zorba ellerinde kalmış olan Kürdistan ülkesinin Allah'a şükürler olsun ki padişahın benzersiz gayreti ve ezici gücünün eseri olarak bu kez yeni baştan fethedilmesi başarıyla tamamlanmıştır. Bu başarı Yüce Padişah'ın Osmanlı İmparatorluğu tebaa ve berayasının hakları ile ilgili adalet niyetinin, hayırlı fikirlerinin ve yüce amaçlarının her zaman Allah tarafından feyz ve yardıma mazhar olacağının delili ve ispatıdır. Doğrusu zamanının geldiği düşünüldüğünde adı geçen ülkenin idaresi, iç işleri ve düzeninin devamlılığıyla güveninin tesisi ve halkın isteklerinin yerine getirilmesi, yani oraların özel ve bağımsız bir idare makamına konularak zeki, bilgili ve olgun bir zata ihalesiyle Diyarbakır eyaleti, Van, Muş ve Hakkari sancakları ile Cizre, Botan ve Mardin kazaları birleştirilip hepsinin bir eyalet sayılması ve bu eyalete Kürdistan eyaleti isminin verilmesi gösterdiği lüzumdan dolayı yerinde ve münasip görülmüştür. Bu suretle adı geçen eyalete bir vali düşünülünce Musul valisi Şevketli Esat Paşa Hazretleri dirayet, zeka, namus ve doğruluk vasıflarından dolayı ve uzun süre o taraflarda hizmet etmesi nedeniyle memleketin düzenine ve durumuna vakıf Osmanlı eski vezirlerinden olduğundan adı geçen yeni eyaletin Esat Paşa Hazretlerine ihalesi uygun görülmüştür.
Osmanlı modernizasyonu aslında bir tür kendine özgü bir oryantalizm de yaratıyor. Bir tür self-oryantalizm ve bölgedeki Kürt aşiretlerini, bu Kürt mirliklerini modernizme direnen bir tür arkaik yapılar olarak görüyorlar. Zalimler olarak görüyorlar. Bu işte zalim beyler, zalim zorba Kürt emirleri işte bölgedeki köylüyü, çünkü Osmanlı Devleti artık köylüden kendisi vergi almak istiyor. Bu emirlerin vergi almasını istemiyor. Ve bir tür aslında bu emirleri eski düzenin, eski işte yağmacı düzenin bir uzantısı olarak görüyorlar ve bu söylem, yani bir tür kolonyal söylem, kendine bir tür self-oryantalizm. Bir de şu başlamış tabii ki, Kürdistan neredeyse 1810'dan beri savaş alanı ve ortalık dağılmış durumda. Ve bu süreçte bazı Kürt aşiretlerinin özellikle gayrimüslim köylerine yaptıkları baskınlar ve çatışmalar misyonerler tarafından batıda büyük katliamlar yapıldığına dair söylentiler yaymış ve Kürtlerin ünü hiç iyi değil.
Yani Batı'da Kürtler işte bölgedeki gayrimüslimleri sürekli katleden vahşiler olarak değerlendiriliyor. Ve Osmanlı Devleti aslında bunu söyleyerek biraz da Batı'nın, Batı kamuoyunun da yani Düveli Muazzama'nın da desteğini alıyor. Bakın biz gidiyoruz oraya. Bu vahşileri, bu işte halkı baskı altında tutan Kürt emirlerini, bu işte adamları, zorbaları yok edip bölgeye medeniyet götürüyoruz. Bu aslında bölgeye bayağı kolonyalist bir söylem bu, çok ilginç. Bölgeye medeniyet götürme. Yani işte Amerika Irak'a demokrasi götürme söylemini nasıl bir zamanlar kullanıyorsa ya da emperyalistler işte Hindistan'a biz medeniyet nasıl götürdük diyorlarsa aslında Osmanlı Devleti bir tür medeniyet götürme projesi olarak lanse ediyor Kürdistan'ın fethini. İşte burada zorba eller vardı. Bu arkaik eski Kürt mirleri. Biz buraya gideceğiz, bunları tasfiye edeceğiz. Buraya modern bir yapı kuracağız ve insanları bu zorbaların elinden kurtaracağız. Hatta şey diyorlar, Kürdistan'ın yeniden fethi diyorlar. Yeniden fethi. Yani Kürdistan bir zamanlar bizdeydi. Sonra bu zorba ellere geçti. Bu zorba eller Kürdistan'ı mahvettiler. Şimdi biz orayı yeniden fethedeceğiz ve modernleştireceğiz. Aslında biraz böyle bir sadece iç kamuoyuna değil, dış kamuoyuna da bir mesaj var burada. Çünkü Takvim-i Vekayı İstanbul'da özellikle çıkan ve bütün elçilerin, bütün misyonerlerin okudukları Osmanlı'daki resmi gazete. Aslında mesaj biraz burada batıya.
Resmi gazetede yayınlanan kararda dikkat çeken noktalardan biri Kürdistan eyaletinin özel ve bağımsız bir idari yapı olarak tasarlanmasıdır. Buna bağlı olarak Kürdistan eyaletine gönderilecek valinin tecrübeli ve yetkin bir bürokrat olmasına önemli vurgu yapmaları dikkat çekmektedir.
Osmanlı Devleti bölgeye dediğim gibi çok önem veriyor. Birkaç açıdan çok önemli. Birincisi Ruslar 1829 Edirne Savaşı'nda Osmanlı'nın iç bölgelerine kadar ilerliyorlar ve geri çekilirken de çok sayıda Ermeniyi, 100 binden fazla Ermeniyi yanlarında götürüyorlar. Ve bölgede bir işte Rusya Ermenistan'ı dediğimiz bir Ermenistan kuruyorlar. Ve Osmanlı Devleti için aslında Ermeni meselesi genellikle daha geç başlatılır ama 1829'lara kadar indirmek mümkün. Birincisi bölgede Ermenileri potansiyel bir tehlike olarak Osmanlı'nın görmeye başlaması ta bu dönemlere kadar gidiyor. Yani bölge pek çok açıdan Osmanlı için önemli. İkincisi bu aşiretleri, Tanzimat dönemi biliyorsun, aşiretleri bölgeye yerleştirmek, bu aşiretlerden artık vergi almak ve aşiretleri iskan etmek, medenileştirmek. Osmanlı belgelerinde çok sık bu geçiyor.
Medeniyete ithal etmek bu aşiretleri çok önemli bir şey. Çünkü bu aşiretle bir tür Selim Deringil'in dediği gibi kolonyalist bir bakış açısı var Kürdistan'a. Yani bunlar vahşi aşiretler. Bizim bunları medeniyete de ithal etmemiz lazım. İkincisi bu bölgeyi kontrol etmemiz lazım, merkeze bağlamamız lazım, asker almamız lazım. Çok önem veriyor Osmanlı Devleti bu projeye ve bölgeye de işte Esat Paşa ilk vali olarak atanıyor. Çok önem veriliyor. Esat Paşa bölgeyi çok iyi bilen, çok uzun zamandır o bölgede valilik yapmış. Çok Osmanlı'nın kariyerli paşalarından bir tanesi. Onun yapabileceği düşünülüyor.
Kürdistan eyaletinin kuruluş hazırlıkları sırasında Osmanlı bürokratları arasında yürütülen tartışmada eyaletin merkezinin Ahlat olması gündeme getirilmiştir. Bazı bürokratlar Ahlat'ın özellikle Rus ve İran sınırına yakın olmasını, askeri mevkilere bağlantısının ve asker sevkinin kolay olmasını ve bu şekilde ordunun yumruğunun her daim gözetim altında tutulması gereken Kürtlerin tepesinde olacağını ileri sürmüşlerdir. Yürütülen tartışmalar sonucunda eyaletin merkezinin Diyarbakır olmasına karar verilmiştir.
Bölgeyi kontrol etmek istiyorlar fakat aşiret yapılarını kontrol etmeleri çok zor. Dolayısıyla da bir taraftan da işte Ahlat'ta hazır bir ordu var. Ahlat bir de bölgeyi iyi yollar üzerinde. Dolayısıyla Ahlat'ı mı yapsak diye. Hatta daha sonra 1860'larda 70'lerde Dersim'i Osmanlı Devleti kontrol altına almaya başlarken ya bu Dersim'i nasıl kontrol edelim derken mesela Hozat mı bu Dersim'in merkezi olsun, Çemişgezek mi olsun derken aynı tartışma orada da var. Hozat işte yollara yakın, oraya birlik götürmek, topları götürmek, orada bir güç oluşturmak çok daha müsait. O yüzden Hozat olsun tartışması var. Ahlat tartışması da benzer bir tartışma. Osmanlı Devleti bölgedeki aşiretleri kontrol etmek, bölgeyi kontrol etmek için ve işte çıkabilecek isyanları kontrol edebilmek için aslında Ahlat'ı düşünüyor. Ama daha sonra şey daha mantıklı geliyor. Diyarbakır bölgeye daha hakim bir yer. O yüzden Diyarbakır'ı seçiyor.
Kürdistan eyaletinin kuruluşu 14 Aralık 1847'de resmi gazetede yayınlandıktan sonra ilk kez 1848 yılında yayınlanan Devlet Yıllığında yani salnamelerde yer almıştır. Eyaletin yer aldığı son salname ise 1868 tarihlidir. Her yıl yayınlanan salnamelerde tek tek eyaletin kendi içerisinde kaç sancağa ve kazaya ayrıldığı isimleriyle birlikte verilmiştir. Ardından en üst yetkili olan validen başlayarak idari, dini ve askeri yetkililerin isimleri sıralanmıştır.
20 yıl boyunca yayınlanan salnamelerde yer alan Kürdistan eyaletinin sınırlarına sık sık müdahale edildiği ve değişiklik yapıldığı anlaşılmaktadır. Salnamelerde dikkat çeken hususlardan biri de Kürdistan eyaletinin en yüksek dini görevlisinin yetki alanının Musul'u da kapsamasıdır. Çoğunlukla Şafii mezhebine mensup Kürtleri temsilen dini yetkili Diyarbakır merkezde bulunmakla birlikte eyaletin idari sınırları içinde olmayan Musul eyaletinin de dini sorumlusu görevini yürütmektedir. Salnamelerde 1860 tarihinden itibaren Kürdistan eyaletinde bulunan Hristiyan din yetkililerine ve isimlerine yer verilmesi de dikkat çekmektedir. Cemaatin hangi kiliseye bağlı oldukları belirtildikten sonra din görevlisinin ismi, görev yaptığı mabet ve rütbesi açıklanmaktadır.
Eyaletin sınırları feci, sürekli değişiyor. Yani 1847'de işte kurulduğunda Diyarbakır, Hakkari, işte Muş, sancaklar var. Yaklaşık 6-7 sancak. İlk başta 3-4 sancak, sonra 6-7'ye çıkıyor. Sonra bir ara 9'a çıkıyor. Sonra tekrar 4'e iniyor. Osmanlı Devleti aslında burada mesela Dersim bir ara eyalete bağlı değil ama sonra Dersim'i bağlamaya çalışıyor. Sebebi şu: Osmanlı Devleti bölgedeki kontrolü elinden kaybettiğini fark ettikçe değişik şeyler deniyor. Mesela önce Diyarbakır merkezli güçlü bir Kürdistan eyaleti kurmayı planlıyor. Fakat bunu başaramayacağını fark edince bu kez başka bir modele geçiyor. Mesela parçalamayı düşünüyor. Dersim merkezli bir yapı, Diyarbakır merkezli bir yapı ve Musul merkezli bir yapı. Yani üçlü bir yapı kurmaya çalışıyor. Fakat o daha da beter bir sonuç veriyor. Orada iyice ipler kayboluyor. Sonra tekrar Diyarbakır merkezli yeni bir yapı kurmaya çalışıyor. Bu yüzden bizim bu konuda Osmanlı Kürdistan'ı diye Kürdoloji Çalışma Grubu'yla hazırladığımız bir kitap var. BGST yayınlarından çıkmış. Orada biz 1847'den 1867'ye kadar o 20 yıllık süreçte Osmanlı Devlet Salnamelerinde Kürdistan eyaleti bölümlerini çevirdik. Orayı takip edenler görürler. Yani her sene eyaletin sınırları değişiyor sürekli. İşte mesela en son 40'a yakın sancak kaza eyaletin Diyarbakır'a bağlanıyor. 40 küsur, 49 galiba Kazağa bağlanıyor. Fakat dediğim gibi Osmanlı Devleti sürekli bölgeyi kendi kontrolü altına almaya çalışsa da, bu sınırları sürekli değiştirse de bunu başaramıyor. Tabii ama buradan bir Kürdistan coğrafyası hikayesi de çıkmıyor değil. Yani Kürdistan dendiğinde artık Dersim'den başlayıp Diyarbakır'a, Hakkari'ye, işte Mamuretil Aziz'e, Urfa'ya kadar uzanan bir hat aslında biraz Osmanlı tarafından da Kürdistan olarak değerlendirilmiş oluyor. Bu ileride işte ilk çıkacak Kürt milliyetçilerinin gazetesi olan Kürdistan gazetesine de bir isim oluyor. Onların hayalinde de bir Kürdistan var ve bu Kürdistan'ın sınırları da aşağı yukarı burayı kapsıyor.
Kürdistan eyaletine neden son verildiği tartışması bugün de başka bir boyutta devam etmektedir. Geçmişi bugünün gözlükleriyle okumaya çalışan kişiler Kürdistan isminden duydukları rahatsızlığa bağlı olarak komplo teorileri üretmekten geri durmuyorlar. Öyle ki eyalete Kürdistan isminin konulmasını Batılıların baskısına bağlayan kimi kişiler böylece ayrılıkçılığın, bölücülüğün geliştirildiğini iddia etmektedirler.
Hani Osmanlı Devleti böyle bir hata yaptı, Kürdistan ismini verdi ama sonra bu hatasından döndü falan diye. Hiç mesele öyle bir şey değil. Zaten 1864'te Osmanlı eyalet yapılanmasını tamamen kaldırıyor. Yani diyor ki ben bu eyalet sistemi doğru bir model değil. Bu modernleşen Osmanlı'da biz yanlış bir şey yapıyoruz. Biz vilayet sistemine geçeceğiz. Yani modern dünyada olduğu gibi 1864'te Osmanlı'da bütün eyaletler, eyalet sistemi tamamen kaldırılıyor. Kürdistan'ın özel bir yapısı olduğu için orada hemen cesaret edemiyorlar. Stabilizasyon sorunu olduğu için zaten 1867'de de Kürdistan eyaletine de son veriliyor. Yoksa bundan dolayı bir milliyetçi korkuya kapılmak, böyle bir eyvah Kürdistan kuruluyor falan gibi bir böyle bir durum falan yok. Dolayısıyla da zaten 64'te eyalet sistemi tamamen kaldırılmış durumda. 67'de de o yüzden ben arşivde çok aradım ve pek çok araştırmacı da aramıştır. Yani niye bu Kürdistan 1867'de kaldırıldı, bunun belgesi falan yok mu falan diye. Belgesi yok. Belki bir gün çıkar ama ben çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü zaten 1864'te Osmanlı Devleti eyalet sistemini kaldırdığını ilan etmiş. Kürdistan eyaletinde biraz geçiş süreci oluyor. Çünkü bölgede hakikaten sıkıntı çok büyük. Yani yüzlerce aşiret kontrol edilemiyor devlet tarafından. O yüzden biraz geç, 2-3 sene sonra kaldırıyorlar Kürdistan eyaletinde.
Cumhuriyet dönemi tarihin itinayla temizlendiği, geçmişin bugünün ihtiyaçlarına göre yeniden yazıldığı bir dönemdir. Cumhuriyet elitleri inkılap adı altında yaptıkları değişikliklerle bu topraklarda bin yıllardır yaşayan bir hafızanın yok edilmesi için, hafızasız bir toplum yaratmak için elinden geleni yaptılar. İnsanların geçmişle, kültürle, tarihle bağını koparmak amacıyla yapılan icraatlardan biri de Kürdistan isminin yasaklanmasıdır.
1925'te resmen yasaklanan Kürdistan ismi yıllarca bir korku kaynağı haline dönüştürülmüş, kriminalize edilmiştir.
Biz bugünkü milliyetçi bakış açımızla o döneme baktığımız için Kürdistan kavramı Türkiye'de 1923'ten sonra kriminalize edilmiş bir kavram olduğundan, yani Kürdistan demek zaten suç. Kürdistan kavramı da kriminal bir kavram. Bu bize çok garip geliyor tabii ki. Osmanlı bu neden böyle bir şey yaptı falan garipsiyor insanlar. Oysa ki Kürdistan kavramı o dönemde alelade herkesin kullandığı, bütün Osmanlı kronik yazarlarının, bütün Osmanlı bürokrasisinin, çünkü Kürdistan neredeyse 10. yüzyıldan itibaren hem tüm İslam coğrafyacıları tarafından, hem İslam devletleri tarafından, hem Selçuklular tarafından, hem Osmanlı tarafından kullanılan, bölgede Kürtlerin yaşadığı bölge demek olan bir kavram. Bu kavramın 1840'lı yıllarda herhangi bir işte bölücülük, yıkıcılık, parçalanma, kriminal bir kavram, böyle bir kavram yok zaten.
1847 ile 1867 tarihleri arasında yaklaşık 20 yıl boyunca Osmanlı Devleti'ne bağlı idari bir birim olarak Kürdistan Eyaleti var olmuştur. Üzerinde yaşayan ve çoğunluğu oluşturan Kürt halkından ismini alan bu eyalet tarihsel bir hakikat olarak yerinde durmaktadır. Bugünden bakarak onu önemsizleştirmeye, değersizleştirmeye ya da inkar etmeye çalışmak, yasak etmek, suç gibi yansıtmak, Kürtlere yönelik hala yürürlükte olan inkar ve imha siyasetinin argümanlarıdır.